Merhaba arkadaşlar. Altıncı ünitemiz deneme konusuyla birlikteyiz. Nurullah Ataç'ın deyimiyle deneme benin ülkesidir. Ele aldığı düşünceleri kanıtlama gerek duymayan deneme, bence, benim diyeceğim şudur gibi ifadeleri kullanan, kişisel duygu ve düşüncelere yer veren öğretici bir edebi türdür. Denemeyi ilk kez bir tür olarak ortaya koyan Fransız yazar Montaigne'dir. Başlangıçta ayrı bir tür olarak değerlendirilmeyen deneme türü, zamanla kendi ölçü ve sınırlarını ortaya koymaya başlamış, bugünse kendine özgü bir tür olarak edebi türler arasındaki yerini almıştır. Denemelerde hayat, ölüm, aşk, sanat, felsefe, din, ahlak, gelenek, siyaset gibi kişiyi veya toplumu ilgilendiren her konu ele alınabilir. Denemede yazarın kendisiyle konuşur gibi içten ve yapmacıksız bir anlatımı vardır. Rönesans'la birlikte ortaya çıkan hümanizm, insan sevgisini temel alan ve insan düşüncesini donmuşluktan kurtarmayı amaçlayan bir anlayıştır. Bu anlayış Montaigne'in Denemeler adlı eserine de kaynaklık etmiştir. Yazılarında kesin yargılara varmaktan kaçınan denemeci, ele aldığı konu üzerinde okurun düşünmesini amaçlar. Bu türde yazarın kendi gözlem ve deneyimlerinden yararlanması, dilin ve anlatımın inceliklerini tanıtması, anlat-, anlattıklarını özenle işlemesini gerektirir. Montaigne'den başka yine Denemeler adlı eseriyle İngiliz yazar Francis Bacon bu türün önemli yazarlarındandır. Emerson, André Gide, Henry Miller, Albert Camus, Eliot bu türün dünya edebiyatının önde gelen temsilcilerindendir. Türk edebiyatında bugünkü anlamıyla deneme türü Tanzimat'tan sonra Batı edebiyatının etkisiyle görülmeye başlamıştır. Deneme, deneme türünün temelini Türk edebiyatının ilk gazetelerinde yayımlanan bazı düşünce yazıları oluşturur. Edebiyatımızda Tanzimat edebiyatı ile önemli bir yere sahip olmaya başlayan düz yazı türleri bu dönemde kesin çizgilerle birbirinden ayrılamamıştır. Cenap Şahabettin'in Evrak-ı Eyyam, Ahmet Haşim'in Bize Göre, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Alp Dağları'ndan, Yahya Kemal Beyatlı'nın Aziz İstanbul gibi eserleri Cumhuriyet dönemi öncesinde deneme türünün özelliklerini taşıyan eserler örnek verilebilir. Bu isimler Türk Edebiyatı'nın ilk düz yazı dilini oluşturma çabasındaki girişimlerinde öncülük etmişlerdir. Türk Edebiyatı'nda çoğunlukla fıkra, sohbet, eleştiri gibi türlerle iç içe geçtiği düşünülen deneme türü asıl gelişimini Cumhuriyet döneminde göstermiştir. Bu dönemde özellikle Nurullah Ataç deneme yazarı için gereken bilgi ve becerilere sahiptir. O daha çok edebiyatın ve şiirin sorunlarıyla ilgili denemeler yazmıştır.
Nurullah Ataç başta olmak üzere Suud Kemal Yetkin, Günlerin Götürdüğü, Sabahattin Eyüboğlu, Mavi ve Kara, Salih Birsel, Boğaziçi Şıngır Mıngır, Melih Cevdet Anday, Dilimiz Üstüne Konuşmalar, Nermi Uygur, Kurutulmuş Felsefe Bahçesi, Vedat Günyol, Çalakalem deneme türünde eser veren yazarlardandır. Deneme türünde yazar, kendine özgü duygu ve düşünceleri, bireyi veya toplumu ilgilendiren konulara bakış açısındaki çeşitliliği, samimi ve etkili bir dille kullanarak okuyucuya aktarır. Cumhuriyet dönemi bin dokuz yüz altmış sonrasında Cemil Meriç, Mağaradakiler, Adalet Ağaoğlu, Başka Karşılaşmalar, Nihat Sami Banarlı, Türkçenin Sırları, Beşir Ayvazoğlu, Şehir Fotoğrafları deneme türündeki eser veren sanatçılardandır. Denemelerin sohbet havasında ve içtenlikle yazılması, cümlelerin kısa, anlaşılır ve açık olması deneme türünün önemli özelliklerindendir. Evet, ölçme ve değerlendirme çalışmalarımızda deneme ile ilgili kısımlarda bir. Montaigne, denemeyi bir tür olarak ortaya koyan ve onu diğer türlerden ayıran yazardır şeklinde dolduruyoruz. iki. Deneme türünün ilk örneği Montaigne'in yazmış olduğu Denemeler adlı eserdir. üç. Türk Edebiyatı'nda deneme türü özellikle Cumhuriyet dönemi edebiyatında gelişme göstermiştir. dört. Türk Edebiyatı'nda Ahmet Haşim'in Bize Göre, Cenap Şahabettin'in Evrak-ı Eyyam, Yahya Kemal Beyatlı'nın Aziz İstanbul adlı eserleri deneme türünün önemli örneklerindendir. Deneme türünde yazılan eserlerde düşünceyi kanıtlama zorunluluğu yoktur. B seçeneğinde aşağıdaki numaralar ile verilen yazar isimlerinin harf ile verilen eser isimleriyle eşleştirerek harfleri numaraların yanındaki yay içine yazınız. Arkadaşlar eser ve yazar eşleştirmesi istemiş. Evet. Suud Kemal Yetkin'in Günlerin Götürdüğü, Nurullah Ataç'ın Sözden Söze, Sabahattin Eyüboğlu'nun Mavi ve Kara, Salah Birsel'in Boğaziçi Şıngır Mıngır, Cemil Meriç'in Mağaradakiler adlı eserlerine dikkat ettiğimizde eşleştirmeyi yapmış oluyoruz. Evet, yirminci soru yine deneme ile ilgili olduğu için birlikte çözelim. Bu parçada deneme yazarı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Deneme yazarı yazısına kendi araştırmak ve eleştirmekle başlar. Bunları anlatırken senli benli konuşur gibi rahat ve içtendir. O çoklukla kendini anlatır ama kendisini anlatırken insanların ortak yanlarını keşfedip ortaya çıkarması bakımından bütün insanlığın iç dünyasına ışık tutar.
Düşüncesini kanıtlama endişesi olmadığı için belgesel kimlik taşımaz. Kanıtlama, doğrulama, kesin sonuçlara ulaşıp yargılama diye bir kaygısı yoktur deneme yazarının. Evet, A şıkkında denemede bilimsel bilgilere yer verdiğine, B şıkkında ele aldığı düşünceyi kesin sonuçlara varmadığına, C şıkkında kendisini anlatırken bütün insanlığın iç dünyasına seslendiğinde, D şıkkında deneme yazarının düşüncelerini kanıtlama amacı olmadığına, E şıkkında deneme yazarının kendisiyle konuşurmuş gibi içten bir anlatımla yazıldığına değinilmiştir. Evet, cevabımız A şıkkıydı. Çünkü denemede bilimsel bilgilere yer verildiğine burada değinilmemiştir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.